Zafer top istiyor Umut. Kalabalığın arasına girdi. Umut kaybetmedi. Nefis hareketler. Umut ceza sahasında. Gole gidiyor Umut ve top ağlara gitti. Nefis hareketler Umut'tan ve güzel bir gol atıyor Bucaspor altıncı dakikada. O kalabalığın arasında kaleye çok iyi gitti. Vuruşunu yaptı altıncı dakikada Umut Bucaspor'u bir sıfırlık üstünlüğe taşıyor. Gerçekten şık bir gole imza attı. Umut bir kez daha izleyeceğiz. Savunmanın arasında çok iyi sakladı. Çalımlarla rakiplerini oyundan düşürdü. Karşı karşıya kaldı. Şener'le vuruşunu yaptı ve topu ağlara gönderdi. Maça daha etkili başlayan taraf Bucaspor'du. Ve işte bir kez daha izliyoruz pozisyonu. Böyle girdi ceza sahası içerisine. Vuruşunu da yaptı. Şener'in bir müdahalesi var topa ama o müdahale Meşi yuvarlan ağlara gitmesine engel olamıyor ve bir sıfırlık üstünü yakalıyor Bucaspor. Değişik açılardan gol tekrar kullanıyor. Adana Demirspor'da yine uzak noktaya doğru Rayno çevirdi içeriye, bir kafa ve gol! Efe atıyor yine, bir bir oldu on dokuzuncu dakika. Geçen hafta Samsun'da iki gole imza atan Efe bu maçta da golünü atıyor ve takımına on dokuzuncu dakikada beraberliği getiriyor. İyi bir organizasyon. Orta bir oldan Rayno çevirdi içeriye. İşte izliyorsunuz. Yan Rayno, Efe topun gelişine bu vuruşla kaleci Ömer'i mağlup ediyor. Adana Demirspor beraberliği yakalıyor. Hafta içerisinde Samsun deplasmanında iki gole imza atmıştı Efe. Bu maçı da boş geçmedi. Yaklaşık on iki metreden yaptığı kafa vuruşuyla topu ağlara böyle gönderiyor Efe. Burada bir kez daha izliyorsunuz. Koumeha yerde. Penaltı kararı geldi. Ardından da sarı kart Erça. Serbest vuruşu, düzeltiyorum, penaltı vuruşunu kullanacak. Kritik bir dakika Adana'da beş Ocak Stadyumunda. yirmi dördüncü dakika Erça işareti bekleyecek. Kaleci Ömer'i uyardı. Erkan Engin. İşaret gelmek üzere. Erça geliyor. Erça vuruyor, golü atıyor. Öne geçiyor Adana Demirspor iki bir. Dakika yirmi dört.
bir sıfır yenik duruma düşmüştü. Adana Demirspor beraberliği yakaladı Efe ile. İkinci gol Erçağ'ın penaltı vuruşu sonrasında izlediğiniz şekilde geldi. Hani belki maç başından bu yana bizimle olan izleyicilerimiz hatırlayacaktır. Geçen sene müthiş bir maç oynadıklarını bu statta söylemiştim. beş beş bitmişti ve şu ana kadar yirmi dört dakikaya sığan üç gol var Adana'da. iki bir önde Demirspor. Luis Henrique'nin baskısı var. Juninho araya bıraktı şimdi. Rayno girdi ceza alanına. Rayno çevirdi. Juninho kontrol. Şut ve gol! Juninho üçüncüyü attı. Jan Rajnoch'un savunmadan çıkıp topu rakip alana taşıması, ceza alanına girişi ve ortası golü getirdi Adana Demirspor'a. Gol Juninho. İşte Jan Rajnoch böyle çıktı savunmadan. Orta, iyi kontrol. Çabuk döndü vurdu. Juninho topu üçüncü kez Bucaspor ağlarına gönderiyor. Sadece duran toplarda değil, stoperlerin bu tür ataklarda da öne çıkması oldukça önemli ki Jan Rajnoch'un işaret şimdi geldi. Birol Hikmet doğrudan kaleye, son anda dokunuş ama dördüncü gol de geldi. Erçağ attı. Erçağ attı. Ard arda goller Adana Demirspor takımından geliyor. Gol Erçağ. Dakika otuz dört. Birol Hikmet çok akıllıca kullandı. Ömer son anda direkt dibinde dokundu ama boşta kalan topa Erçağ hamleyi böyle yapıyor. İşte izleyeceksiniz. Topu ağlara gönderiyor. dört biri yakalıyor Adana Demirspor Bucaspor karşısında. Birol Hikmet çok akıllıca düşündü. Erçağ da topu ağlara böyle gönderdi. Tabii ki büyük bir moral bozukluğu Bucaspor için. Batuhan baktı ceza alanına. Orta Antoni'nin olduğu bölüm. Antoni kafa ve top ağlarda. Fark ikiye indi. Antoni attı. elli birinci dakika. İkinci yarının hemen başında çok net bir şans yakalamıştı Antoni. O vuruşu direkten dönmüştü. Şimdi sol kanattan Batuhan'ın ortası, Antoni'nin kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor.
İşte Batuhan böyle gönderdi ceza alanına. Yükseldi Antony. Kaleci Şener'in uzanamayacağı noktaya bırakıyor topu ve fark ikiye indirdi Bucaspor. Şu ana kadar altı gol var. Şener, Luis Enrique. Recep'e sol kanada doğru, offside yok. Batuhan yine. Batuhan onun ortası ve bir gol daha geldi Bucaspor'da. Yine Antony attı. dört üçe geldi skor. elli beşinci dakika, müthiş maç var, müthiş. Dakika elli beş. Yine Batuhan'ın ortası, yine Antony'nin kafa vuruşu. Fark bire indi. İşte son çizgi. Batuhan'ın ortası. Tehlike. Şimdi Atilla karşı karşıya. Atilla kaleciden döndü. Recep Niyaz vurdu ve gol oldu. dört dört oldu. Recep Niyaz vurdu. Top ağlara gitti. dört dört oldu. Dakika altmış. Müthiş bir geri dönüş Bucaspor takımında. İşte kaleci Şener ilk hamlede gole izin vermedi Atilla'nın vuruşunda. İzleyeceğiz birlikte. Recep Niyaz pozisyonu kovaladı. Bu vuruşu top ağlara gönderdi. dört birden dört dörde getirdi Bucaspor. İkinci yarıda inanılmaz bir mücadele ortaya koydu Sarı lacivertli ekip. İşte Atilla döndü vuruşu kaleciden, sonrasında Recep Niyaz. Ve hareketli Özgür'ü geçti. Kafa ve gol oldu. Erçağ attı yine. beş dört önde Adana Demirspor. Nefis bir mücadele Erçağ. altmış ikinci dakika. Yine Erçağ, yine Erçağ. Köşe vuruşundan gelen top yükseliyor Erçağ. Kafa vuruşunu yapıyor ve takımını bir kez daha öne geçirdi. İşte izliyoruz. Ömer boşa çıkıyor, Erçağ vuruyor. Ve beşinci gol geldi. Geçen sene on gol, şu ana kadar bu sezon dokuz gol var.